Evet değerli takipçilerim, bugün Airfel Kombi Su Basma ile ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi bakın, su basıncımız sıfırda. Şuradaki mavi vanamızı şu şekilde saat yönümüzün tersine doğru çeviriyorsunuz. Bunu <laughs> bir anda açmayın çünkü bu sefer tahliye vanamızdan üçü geçerse, şu üçü geçerse kırmızıya kadar tahliye vanamızdan su atar, valfimizi bozar. O yüzden bu şekilde azar azar açacaksınız. Standartı bir buçuktur. Şurasıdır. Maksimum ikiye kadar vermeniz lazım. Daha fazla vermeyin. Dediğim gibi daha fazla verirseniz maalesef üçe gelirse özellikle valfimizi bozabilir. Bu şekilde suyumuzu verelim. Suyumuz bir buçuğa geldiği zaman tekrar normal bir şekilde kapatacağız. Evet, dediğim gibi bir buçuğa kadar standartı bir buçuktur bunun. Yani bir ile ikinin arasındaki şu çizgiye. Tamam, şu anda bir buçuğa kadar geldi. Şu anda artık kapatıp kombimizi çalıştırabilirsiniz. Airfel kombi su basma işlemi bu şekildedir. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.